Aydın Şoförler Odası Başkanı Semih Özmeriç, iki bin on dört yılında Aydın'ın büyükşehir olmasıyla birlikte ulaşım yönetmeliğinin de değiştiğini belirterek bu konuda hazırlıkları Büyükşehir Yasası çıkmadan önce tamamladıklarını ve üyelere sıkıntı yaşatmamak için her türlü çalışmayı yaptıklarını açıkladı. Özmeriç, Aydın ili dahilinde dört binin üzerinde ticari araç bulunduğunu da hatırlatarak bu ticari araçların artık büyükşehirden belge alacağı sürenin iki bin on beş Şubat ayı sonunda biteceğini ifade etti. Özmeriç, üyelerle ilgili yapmış oldukları çalışmalar arasında odaya yeni bir çekici araç aldıklarını, bu çekiciyle şehir içi büyük araçların daha kolay çekileceğini söyledi. Yeni yıla girerken trafik kurallarının ihmal edilmemesini de isteyen Özmeriç, on sekiz Ocak tarihinde yapacakları projeyle şoför esnafına psikologlar tarafından eğitim çalışmaları yapacaklarını açıkladı.
Evet, söylediğiniz gerçekten çok doğru. iki bin on dört yılı e, insanlığın oluştuğundan itibaren işte belediye sisteminin oluşması vesaire e, bir değişik sistem vardı. Şimdi bu dönemde e, Aydın'ın büyükşehir, e, büyükşehirle beraber bütün şehir belediyesi statüsüne geçmesi dolayısıyla tüm yasalar, yönetmelikler yeniden yazılmak e, durumuna geçti. Bizi ilgilendiren kısmını soracak olursanız, ulaşım e, geçmişte e, belediye sınırları içerisinde, ilçe belediye sınırları içerisinde e, belediyeler kanununa göre, e, ilçeler arasındaki taşımacılıkta taşıma yasasına göre yapılıyordu. Değişik kanunlar vardı. Geçmişte bir sürü bu kanunlardan e, bahsettik biliyorsunuz. Ancak bu Büyükşehir Yasası ile beraber e, bu taşımacılığın tamamının Büyükşehir'e e, kontrolüne, e, Büyükşehir Tahsis Sözleşmelerinin yapılması e, gerekiyordu. E, biz Aydın Şoförler Odası olarak e, elbette bu yasaları yakından takip etmek zorundayız. Üyelerimizin herhangi bir mahrum olmaması ve taşımacılık sisteminin Aydın'da aksamadan yürümesi için elimizden gelen katkıyı sunmak zorundaydık. iki bin on iki yılında yasa çıktığı andan itibaren biz gerek şahsım gerek yetkili organlarımızla beraber bunların nasıl yapılabileceği, yapılması gerekenleri bir rapor haline getirdik. Öncelikle geçmişte bütün şehir belediyesi örneği İstanbul ve Kocaeli'ydi. Bu belediyelerde bunların çalışmalarıyla ilgili incelemelerde bulunduk ve bunların başarılı oldukları ve başarısız oldukları yönleriyle güzel incelemeler yaptık. Ve sonuçta e, Ulaşım Koordinasyon Merkezleri kurulmak suretiyle Aydın Büyükşehir Belediyesi olması yerel seçimlerin ardından gerçekleşti. E, Ulaşım Koordinasyon Merkezlerinde de e, Türkiye Şoförler Federasyonu e, Temsilcisinin görev alması söz konusu. Biz Aydın Şoförler Odası olarak bu şekilde şahsım atandı. Bununla ilgili Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin yetkili organlarıyla beraber özellikle U K M dairesi oluşturuldu. Daire başkanları ve toplu ulaşım müdürlerinden tutun diğer bürokratların atamaları yapıldıktan sonra bu çalışmalar titiz bir şekilde yapıldı. Ve bu çalışmalar neticesinde yönetmelikler oluşturuldu. Ben şuna inanıyorum ki Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu Ulaşım Koordinasyon Merkezi tarafından hazırlanan ve Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından da meclis tarafından da onaylanan bu yönetmelikler hem halkın sorunsuz ulaşımıyla ilgili e, konuları kapsamakta hem de esnafın birbiriyle olan ilişkileri ve haklı olan ilişkilerin düzenleyici en ince ayrıntılarına kadar e, düşünülmüş yönetmeliklerdir. Çünkü uzun bir emeğin sonucunda emeği geçenlere ben buradan teşekkür etmek istiyorum. E, bu tabii Aydın ili dahilinde e, dört binin üzerinde ticari araç var. Bu ticari araçların hepsi gerek eski İl Trafik Komisyon kararlarıyla çalışmış olsunlar, gerekse kendi eski ilçe belediyelerinin kararlarıyla çalışmakta olsunlar. Bunların kayıtlarının hepsinin Büyükşehir Belediyesi tarafından yeniden tahsis belgelerinin verilip bu sözleşmenin imzalattırılması gerekiyor. Biz bunlarla ilgili çeşitli toplantılar yapmak suretiyle bütün öncelikle şoförler odası başkanlarını, motor taşıyıcılar kooperatifleri yöneticilerini ve üyelerimizi bilgilendirme aşamasında zaman zaman da basının desteğiyle bu bilgileri veriyoruz kendilerine. Şubat ayı sonuna kadar da yoğun bir çalışma neticesinde Büyükşehir Belediyesi ile herkes tahsis belgelerini alacak ve e, çalışmalarına hızlı bir şekilde herkes devam edecek. Çünkü ulaşım aksamaması gereken e, bir olay. Biz e, Aydın olarak bu sınavı geçtiğimize inanıyorum.
Şubat ayında
Evet, Şubat ayı sonuna kadar herkes sözleşmelerini imzalamış olacaklar. E, tabii bunun yanında bizim e, gerek e, odalarımızın, e, esnaf sanatkarlar odalarımızın, e, gerek bizim kendi üst kuruluşlarımız olan e, işte esnaf odaları birliklerimizin, onun üst kuruluşu olan federasyonlarımızın ve konfederasyonlarımızın da bu yıl hepsi birer seçim süreciydi. Bu süreçlerde hepsi tamamlandı. Yetkili oranlarda, organlarda Aktif bir şekilde biz Aydın Şoförler Odası olarak e, üzerimize düşen görevleri aldık ve her konuda e, hizmet sunmaya gayret ediyoruz. E, bunun yanında e, üyelerimizle ilgili bizim rutin yapmış olduğumuz işlerimiz zaten herkes tarafından biliniyor. E, onların iyi ve kötü günlerinde her zaman yanlarında oluyoruz. E, hastalıklarında, sağlıklarında, e, cenazelerinde her zaman yanlarındayız. Bunun yanında araçları arıza yaptıklarında e, biz yolda bırakmıyoruz onları. Kendi araçlarımızı alıp geliyoruz. Hatta bugün itibariyle e, artık bizim üyelerimizin araçları da çağdaş, modern, daha fazla kapasiteli araçlar olmaya başlayınca biz de çekici aracımızı iki bin on beş modelle değiştirdik. E, on beş güne kadar da üzerindeki ekipmanı da yeni ekipman yaptırmak suretiyle onlara daha iyi hizmet verebileceğiz. İki tane e, aracımız da e, biri ahtapot tabir edilen, biri de kayar kasa e, tabir edilen kurtarıcı araçlarımızda onlara hizmet ediyoruz. E, cenaze nakillerinde kendi üyelerimize e, hizmet ediyoruz. Araçlarımız var. İşte çeşitli toplantılar tertip etmek suretiyle her an için onlara bilgi veriyoruz. Özellikle geleneksel hale getirdiğimiz her yıl okullar açılma dönemindeki toplantıyla hem bürokratları davet ediyoruz, hem e, kendimiz katılmak suretiyle üyelerimize yasaları, yönetmelikleri ve trafik kurallarını yeniden hatırlatmak, yeni çıkanları anlatmak suretiyle eğitim hizmetimizi de yapıyoruz. iki bin on dört yılını bu şekilde geçirdik. E, iki bin on beş yılında da e, bu faaliyetlerimizi daha hızlı ve bilimsel bir şekilde e, ilerletme e, hedeflerimiz var. Bununla ilgili işte biraz önce size e, bahsettiğim aracımızda e, yeni e, sıfır kilometre iki bin on beş model aracımızla hizmet edeceğiz. Bunun yanında Güney Ege Kalkınma Ajansı'na bir proje sunduk. E, projemizin e, amacı e, eğitim birinci derecede. E, psikologlar tarafından üyelerimizin tamamı, bine yakın e, kimse, bin kişi e, bu psikologlar tarafından birebir kendileriyle görüşülmek suretiyle e, şoförlük mesleğiyle ilgili ve halkın şoförlerden beklediğiyle ilgili ve halkın neler yapmasıyla ilgili eğitim çalışmaları yapılacak. Bunlarla birebir görüşülecek. Bunların içerisinden eğer sağlık problemi varsa ya da psikolojik destek alması gerekenler varsa e, uzman psikologlar tarafından da e, bir e, rehabilitasyon eğitiminden geçirilecek. E, bunun yanında e, Toplantı salonlarımızda mesleğimizle ilgili gerek halkla ilişkiler, gerek öfke kontrolü, e, gerekse e, güvenli sürüş eğitimiyle ilgili e, uzmanlar tarafından e, eğitimler verilecek. üç aylık e, bir eğitim bu. Tabii bunun yanında reklam, broşür vesaire e, çalışmalarımız da olacak. Biz trafiğe her zaman için katkıda bulunmaya, insanların her projeye katkıda bulunmak istiyoruz. Özellikle Kent Konseyi ile beraber e, üstlenmiş olduğumuz e, korna çalmayalım e, ve bunun devamında saygılı araç kullanmak, insanların birbirine saygılı olmasıyla ilgili projelerde her zaman biz bir şoför esnafı olarak, oda olarak, e, şoförler odası olarak katkıda bulunuyoruz ve bulunmaya da devam edeceğiz. Zaten bizim e, önemli sorumluluklarımızdan bir tanesi bu. Ben bu vesileyle özellikle e, yeni yıl programlarımızdan ilki olan on sekiz Ocak Pazar günü hem üyelerimize hem de tüm Aydın halkına açık e, bir şenlik şeklinde e, yapılacak bir toplantı organize ediyoruz. Onun programını yaptık. Geleneksel e, yemeğimiz olan keşkek ikramı yapacağız. E, bunun yanında geçmişte kaybettiğimiz üyelerimiz ve yakınları için bir mevlid okutturmayı düşünüyoruz. E, bunun programını yaptık. E, araç tanıtımları ve güvenli sürüş eğitimleriyle ilgili o gün akşama kadar sürecek on sekiz Ocak Pazar günü. Ben sizin aracılığınızla şimdiden herkesi tekrar davet etmek istiyorum. Ee, yeni yıla az kaldı. Ee, sayılı günlerimiz kaldı. Ee, özellikle yeni yıl dolayısıyla yaklaşan kış günleri, e, gerçi havada yazdan kalma günler var ama sonuçta yağmurlu ve şehir dışına gidişlerde de ülkemiz coğrafyası dolayısıyla e, soğuk günler de bizi bekliyor. E, bunun için araçlarımızın bakımlarının, kış bakımlarının yaptırılması oldukça önemli. E, ve uzun yola gidişlerde dinlenmiş ve trafik kurallarına uymak gerçekten çok önemli. Ben her fırsatta şunu söylüyorum. Ülkemizdeki trafik kazalarının yüzde doksan yedisi insan faktöründen kaynaklanmakta. Ee, çok şükür ki araçlarımız ve yollarımız artık gayet iyi durumda. Ama bu kadar iyi durumda olan araçlar ve yollar e, insan faktöründen dolayı bu kadar trafik kazasının olması gerçekten düşündürücü ve üzücü bir husus. Bunun için en önemli şey insan kalitesinin yükseltilmesi. Bunun da eğitimle olabileceğine inanıyorum. Bu sadece bir trafik kuralının ezberlenmesi anlamında değil, bu trafik kurallarının gerekliliğinin küçük yaşlardan itibaren insan hafızasında kazanmasıyla, kazanılmasıyla mümkün olacaktır. Çünkü trafik kuralları çok uzun araştırmalar neticesinde e, ortaya çıkmıştır. E, ben e, kabul edemediğim bazı şeyler var. Bir insanın hayatının sadece kendisini ilgilendiren bir kural olan emniyet kemerinin e, takılmamış olmasını hala ben şey yapamıyorum, e, düşünemiyorum. E, gerek bölünmüş yollarımızda gerekse karayollarımızda e, araçların e, doksan dokuz kilometre ve yüz on artı yüzde on kilometre ile e, yani bölünmüş yollarda biliyorsunuz yüz yirmi kilometreye kadar sürat yapabiliyoruz. Bu gayet e, uygun bir sürattir bir seyahat etmek açısından. E, araçlarımızda yüz seksen iki yüz kilometre sürat yaparak canımızı ve sevdiklerimizin de canını ve malımızı tehlikeye atmanın bence çok mantıksız bir şey olduğunu düşünüyorum. E, trafik kurallarına uyarsak gerçekten trafik hem zevkli olur hem de tehlike arz etmekten e, uzaklaşır. Ben özellikle gençlerimiz için demiyorum, trafiği kullanan orta yaştaki insanlar için yeniden bazı şeyleri gözden geçirmeleri, yeniden bu kuralların neden e, ortaya çıktığını düşünmeleri hem kendileri için hem ülkem ekonomimiz için hem de başkalarının can ve mal kaybını önlemek açısından oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Yeni yılda artık yeni bir başlangıç yapalım. Herkes trafik kurallarına uysun, birbirine karşı saygılı olsun, anlayışlı olsun. Ben hatasız, kazançsız, sevdiklerimizle beraber bol kazançlı günler temenni ediyorum. Teşekkür ederim.